Başladı.
Sepeti toplarken siyah plastik, gri demir, siyah üst demir ve şuradaki destekler ayrı çıkar. Öncelikle gri parçadan başlıyoruz. Gri parçayı buraya oturtturup civatalarını ve somunlarını takıyoruz. Buradaki civatalar ve somunlar aynı. üç, yedi, yedi tane. Ee, burayı üç taktıktan sonra sonrasında siyah üst demire geçiyoruz. Buradaki civataları tutturuyoruz. Öncelikle sonrasında destekleri tekrar göstereceğim ben. Topladım normalde bunu. Buradaki civatalar siyah demirin üzerinde çıkıyor. Ayrı bir civata aramalarına gerek yok.
Bana Adiyan vermişti.
Bu bu şekilde ayrı çıkıyor. Buradaki çentikler var. Buradaki de civataya geçecek olan yerler. Bu çentikleri bu şekilde oturtturuyoruz yerine. Yukarıya doğru kaldırıyoruz. Sonrasında buradaki civatalardan geçiriyoruz ve civatayı öyle sıkıyoruz. Böylece burası bitmiş oluyor.
Tam bırak kapıyı.
Sonrasında üst kaportayı alıyoruz. Burada oturtuyoruz. Burada çok zor bir şey değil. Siyah civatalar üst kaportaların civataları, civataları. Bunları yerine koyduktan sonra zaten üst kaporta takılmış oluyor. Şimdi şu uzun demiri anlatayım bir de. Dur. Dur şöyle dursun. Bu sepeti rahat hareket ettirebilmek için takılıyor. Şuradan buradaki deliklerden geçiyor. Ha, şeyi unuttuk ya. Evet, fileyi unuttuk. Dur. Bundan önce fileyi fileyi geçirmeyi anlatayım. Bununla işimiz bittikten sonra file, filede şurada çentikler var. Bunları geçiriyoruz. Diğer civatalar tamam, değil mi? Tamam.
Bunlar parça parça. Bunlar da sadece dikkat etmeleri gereken yer civataların şey e, civataların geçeceği delikleri kapatmamaları gerekiyor. Bu şekilde rahat hareket etmesi lazım yani. Bu kolay. Tamam mı? Hı hı. Tamam. Tamamdır. Sonra üst kaportayı takıyoruz. Sen istersen durdur abi videoyu.